Evet, kahvemizi de içtik. Ben artık kalkayım.
Olmaz.
Ya Yener'cim bak dünyaları yedik. Üstüne kahvemizi içtik. Hadi gidelim artık.
Tamam ya, kızma, ben şansımı deneyeyim dedim.
Şansını fazla zorluyorsun ama.
Ama ne yapayım? Benim bir görüşme yapmam lazım. Hemen geliyorum, tamam mı?
Çabuk ol, olur mu?
Tamam, ha, hemen. Ne demek patron teftişte hesabı öde? Sen galeriden araba isterken ben böyle mi yapıyorum? Yok. Yok yok. Oğlum yok, üzerimde nakit para yok. Kredi kartı desen zaten patlak. Ya sen gelsene şu oturuktan buraya bir konuşalım seninle, bir gel.
Hah, neredesin Yener ya?
Sorma ya. Arkadaşım, benim hemen gitmem lazım. Arkadaşım hastaneye kaldırılmış.
Ah,
Kan şeyi lazımmış. O şey de bende var. Benim gitmem.
geçmiş olsun.
Çok, çok sağ ol. Oh. Ya ben de kafa gitti. Çok özür dilerim. Ben seni bırakamayacağım.
Yok, hiç problem değil.
Telafi edeceğim.
Buyurun.
Oha. Şimdi yandın Müjgan.
Alayım efendim.
Keşke.
Aa, Ceylan, iyi ki geldin. <laughs> Ceylan, iyi ki doğdun. <laughs> Ablam beni mahvetti.
Melis Hanım üzülmeyin ne olur. Hem kardeşler arasında olur böyle, mutlaka aranız düzelecektir.
Düzelmez. Düzelmez. Düzelmeyecek.
Sakin olun.
Hiçbir şey düzelmeyecek. Hiçbir şey düzelmeyecek.
Sakin olun.
Hiçbir şey düzelmeyecek.
Sakin olun. İyi misiniz?
Çok kötüyüm ben Ceylan.
Tamam, geçecek.
Nefes alamıyorum ben. Ben nefes alamıyorum Ceylan. Bana kolonya getir. Kolonya getir şu içeriden.
Getireyim.
Hayır! Hayır! Hiçbir şey istemiyorum. Hayır! Hayır, hiçbir şey istemiyorum.
Sakin olun.
Hiçbir şey istemiyorum.
Sakin olun Melis Hanım.
Bana kolonya verme. Hiçbir şey
Sakin. Sakin olun.
Görüyor musun ne hale geldim? Her şeyi kırıp döküyorum ben.
Senin telefonun da gitti. Önemli değil. Gerçekten hiç önemli değil. Siz iyi misiniz?
Kırıldı o değil mi?
Kırıldı ama önemli değil. İyi misiniz siz?
Bilmiyorum. <laughs> İyi miyim? Ne diyorum? Ay çok yoruldum. Of Taylan ya. Nasıl geçecek böyle bütün gün deli gibi?
Ceylan, bana orada sakinleştiricilerim var.
Çabuk onlardan ver bana.
Melisa Hanım, bilmiyorum olur mu ki?
Tamam hepsini verme. 3 tane ver yeter hadi.
Nerede bu? Ha.
Kapı olmalı.
İyi yürü.
Allah Allah. Neden açmıyor ki?
Ne işin var lan senin burada? Ha?
İçeri girip öğrenelim Ömer.
Ben de...
Şş, sen dur bakalım Turgut Efendi. Biraz sen geç sor. Şimdi anlayacağız senin numaranı. Sen dur bakalım.
Taylan! Taylan! Bekle. Senden rica ediyorum. Bu işin peşini bırak. Şu kızla adamı ver bu kadına, kurtulalım, bitsin gitsin bu iş.
Asla olmaz. Sen ne dediğini bilmiyorsun.
Oğlum kadın her şeyi öğrenmiş, kapımıza kadar geldi, görmüyor musun?
Ah o Kristina ötmeseydi onunla da hesabımı göreceğim.
Sen istediğini yap. Olay sızmış bir kere. Bu kadın buradan sonra Ceylan'la Ömer'e giderse oradan da emniyete gidecektir. Bu sefer Fikret'i elinde tuttuğun için başın belaya girecek.
Her şeyin bir çözümü vardır anneciğim.
Taylan lütfen dinle beni.
Dinleyecek bir şey yok.
Oğlum o zaman müsaade et, sana yardım edeyim.
Senden tek isteğim var. Ceylan'dan ve teyzemden uzak dur.
Taylan!
Anlattım ya kardeşim. Ben de sizin gibi düşündüm. Çalan kişi parçaları ayırtmak için arabayı buraya getirmiş olabilir dedim.
Bir şey bulabildin mi peki?
Yok. Hasan Bey'e de gelen olmamış.
Senin arabayı çocuklar bu akşam halledeceklermiş Turgut. İstediğin parçaları da tamirhaneye yerleştireceklermiş. Öyle söylediler.
Olayın ne oğlum senin?
Ömer.
Hı? İftira mı atmaya çalışıyorsun sen bana?
Ömer dur.
Ya bırak beni.
Ömer dur.
Bırak beni, bırak.
Ömer dur. Bırak.
Lan!
Ömer.
Gel buraya!
Ömer!
Gel buraya!
Taylan Bey ne oluyor?
Nevra kim? Kristina ile bağlantısı ne?
Nevra mı?
Nevra.
Bela Nevra'yı mı diyorsun?
Bela olduğu kesin. Bugün kapımın önünde bitti kadın.
Çıkmış mı o içeriden ya?
Fiko. Ben soracağım, sen cevaplayacaksın. Kadın kim?
Şimdi şöyle oluyor. O çok uzun hikaye Taylan Bey.
Kısalt o zaman. Ayrıntıları sonra anlatırsın.
Nevra'nın bir kız kardeşi vardı. Bunun başı belaya girdi. Bizim Kristina da bunun hayatını kurtardı. Sonra Nevra bunu yurt dışına kaçırdı. Ondan sonra da Kristina'ya hep kol kanat gerdi. Da o içerideydi ama.
Çıkmış belli ki. Bu kadının tam adı ne?
Tam adı Nevra. Nevra Sürden.
Nevra Sürden. Gerekli talimatı ver. Bu kadın hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Her taşın altına bakılacak. Kız kardeşini özellikle araştırın. Başka zayıf tarafı var mı? Hepsini araştırın.
Turgut! Gel lan şerefsiz!
Beyefendi anlamıyorsunuz beni. Ben kimseyi arayamam ya.
Neden?
Ya benim de bir prestijim var. Arkadaşlarıma ben kafede mahsur kaldım falan diyemem.
Ailenizi arayın.
Nasıl arayayım?
Nasıl?
Siz benim ailemin kim olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Hiç bilmeyin daha iyi zaten.
Ne diyorsunuz hanımefendi?
Yurt dışında. Benim ailem hatta sülalem yurt dışında, bir ben kaldım burada.
Ne yapacağız?
Şöyle yapalım. Ben o adisyon vardı ya, onu imzalayayım. Hatta 50 lira da bahşiş yazın siz. Yarın gelip ödeyeyim paranızı.
Bizim öyle bir uygulamamız yok. Kaldı ki siz de hatırlı bir müşterimiz değilsiniz.
Çok hatırlı bir müşterinizin en yakınıyım ama.
Kimin?
Yener Bey'in.
Kim?
Ya beyefendi yalvarırım lütfen.
Bilemiyorum. En iyisi polis.
Aa ne polisi canım? Büyük rezalet olur mu öyle şey? Aileme ne hesap vereceksiniz? Garson arkadaş kimliğinizi bırakabilirsiniz falan demişti. Ben en iyisi size kimliğimi bırakayım. Zaten kimliğimi almak için geleceğim değil mi? O zaman da paranızı getireyim size. Ha? Ne dersiniz lütfen?
Hanımefendi.
Ay vallahi başım dönüyor benim ya. Gerçekten şimdi düşüp bayılacağım şuraya. Ondan sonra beni hastaneye kaldırmak zorunda kalacaksınız. Yakınlarıma ne hesap vereceksiniz? 2 kuruş için bir genç kızın.
Peki peki. Kimliğinizi bırakın bakalım.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Süper bir insansınız. Hah, bu arada bu olay aramızda kalsın ama olur mu? Yani magazin basınına asla yansımasın. Lütfen.